Güldür Güldür'de gaziler üzerine bir skeç yayınlanıyor. Televizyonda yayınlanmıyor tabii ki. Fragman kısmında var. Ön tanıtım kısmında var diyebiliriz hatta. Skecin teması da şu aslında. O kadar gazi veriyoruz, o kadar şehit veriyoruz ama insanların artık bunlara karşı duyarlılığı azaldı. Ve gazilik gibi önemli bir durumdaki insanlara bile alaycı davranabilecek kişileri hicveden bir skeç yapıyorlar. Tabii ki malum kesim buradaki hicvi anlamıyor. Vay sen bizim gazilerimizle nasıl dalga geçersin diyerek linç kampanyası başlatıyorlar. Ben de bunu Twitter'da haddini bil güldür güldür diye bir hashtag'in altında gördüm. Yılların tecrübesi, size çok basit bir şey söyleyeyim. Eğer malum tayfa haddini bil diyerek bir şeyi linçlemeye çalışıyorsa bilin ki malum tayfa o konuda haksızdır. Şimdiye kadar haddini bil diyerek başlattıkları hiçbir linç kampanyasında haklı olduklarını görmedim. Bir de çok garip. Bunlarda da sürekli bir had bildirme durumu var. Yerini bil, konumunu bil, haddini bil. Kast sisteminden çıktık arkadaşlar. Ama bunu da onlara açıklaması da çok zor. 3 IQ'ları oldukları için anlamıyorlar bir şeyleri ve hemen lince girişiyorlar. Yaşlı CHP'lilerde de var bu durum mesela. Onlar da onlara özel konularda hemen linç girişimine girişiyorlar ve aynı temada ilerliyorlar genelde. Yine haddini bil kafasıyla. İnsanlarda bir haddini bilme telaşı başlamış. Skecin teması ne? Gazilere saygı duyulması gerektiği, asla saygısızlık yapılmaması gerektiği üzerine işleniyor. Ama televizyon projesi zaten. Televizyonu artık günümüzde kimler izlediğini de biliyorsunuz. Yani seyirci profili televizyonda bayağı bir düştü geçmişten günümüze. Eskiden A+, AB bu gruplar da izleyebiliyorken şimdi sadece C, D ve D- grupları izliyor. En düşükler, en diptekiler. İnternette de bunlar arttı zaten. Her şeyi linçlemeye çalışıyorlar. Ben bile geçen mesela İnegöl'ü övdüğüm setten linç yedim. Haberlere düştüm İnegöl'de. Sonrasında kaldırttım. Bunları ben biraz da şuna benzetiyorum. Orta Çağ insanı. Orta Çağ zamanlarında özellikle Avrupa'da linç kültürü çok yaygındı ya. İnsanlar birbirlerini yakmak için fırsat kolluyordu. Ona çok benzetiyorum bu durumu. O grupta garip bir şekilde toplu infaz olayı çok yaygın. O yok olsun, bu yok olsun. Ortalama IQ'lar da 30 ve çok tehlikeli bir grup ve ellerine güç geçmemesi gereken bir grup bir yandan da. Çünkü hani düşük zekalı bir kalabalığa sen gücü verirsen neler neler yapabilirler. Gerçekten defalarca izledim sete. Acaba dedim bir şey mi kaçırıyorum? Yok. Setin temasını, ana mesajını anlamak için yüksek zekalı olmanıza da gerek yok. Bakıyorum 80-85 IQ'su olan biri çok rahat bunu anlayabilir bence. Biraz çığırtkanlıklardan da kaynaklı bence bu. Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da çığırtkanlar var. Bunlardan para kazanıyorlar. Bunlar sayesinde etkileşimleri artıyor. Bu etkileşimler sayesinde bazı partilere yanlayabiliyorlar. Bu partilerden küçük de olsa fonlar alabiliyorlar. Bu insanlar çığırtkanlığı meslek haline getirmiş. Önemsizleştirmek gerekiyor bu tipleri ama maalesef günümüz sosyal medyası linç kültürünü çok yükseğe taşımaya meyilli. Zaman zaman galyana gelmeden önce konuları biraz araştırmak gerekebilir. Özellikle sosyal medyada cımbızlama taktiği çok kullanılıyor.
Bunu haber siteleri de çok yapıyor hatta. Bak değişik bir korku söyleyeyim. Ünlü olmaktan korkuyorum ben. Bir yandan da bu sebepten kaynaklı çünkü. Dediğin her şeyi bambaşka yerlere çekip seni linçleyebiliyorlar. Ben bir yere bir saat bir konuşma yapayım. O konuşmanın içindeki bir cümleyi bir alır, önünü arkasını silerek o cümleyi bir atar insanların önüne, geçmiş olsun. Bizim bir arkadaşı öyle çok sağlam linçlemişlerdi bir ara. Halk TV'nin bütün ürünleri Atatürk'le alakalı bir şeyleri basıp bunu insanlara satmaya çalışması üzerine sahnede set yapıyor. Melih Gökçek şöyle paylaşıyor çocuğu. Bizim mahallede biri olsaydı yakardınız, hadi göreyim. Felaket bir linç yiyor bu olay yüzünden. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.